Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde çok bilgili, sanatçı ruhlu bir adam yaşarmış. Bu adam orduda uzun yıllar kahramanca hizmet etmiş ve savaş bittiğinde terhis olmuş. Cebinde aldığı birkaç kuruşla seyahat etmeye başlamış. Bu para neye yeter ki diye düşünüyormuş kızarak. Doğru adamlarla karşılaşırsam kralın tüm servetini elinden alırım. Adaletsizliğe söylene söylene ormanda yürürken kökünden söktüğü altı koca ağacı bir demet çiçek gibi rahatça taşıyan bir adam çıkmış karşısına. "Uşağım olup benimle seyahat etmeyi kabul eder misin?" diye sormuş bu olağanüstü güçlü adama. "Olur," demiş adam. "Ama önce eve gidip şu sopaları anneme vereyim." Sonra ağaçlardan birini almış, sanki bir ipmiş gibi diğer beşinin çevresine sarmış ve sırtına yüklenmiş. Geri geldiğinde "Seninle tüm dünyayı karış karış gezeceğiz," demiş efendisi. Bir süre yürüdükten sonra silahı omzunda diz çökmüş bir şeye nişan alan bir avcı çıkmış karşılarına. Efendi sormuş: "Neye nişan alıyorsun avcı?" 4 kilometre ötedeki meşenin dalındaki sineğe nişan alıyorum. Sol gözünün tam ortasından vuracağım onu. "O zaman sen de bizimle gel," demiş adam. "Biz üçümüz birlik olursak kimse duramaz karşımızda. Şu koca dünyayı karış karış gezeriz." Avcı kabul etmiş ve onlara katılmış. Bir süre yol aldıktan sonra 7 tane yel değirmeni görmüşler. Hiç rüzgar olmamasına, hatta tek bir yaprak bile kıpırdamamasına rağmen bu değirmenlerin kanatları çok hızlı dönüyormuş. "Bu değirmenleri döndüren nedir acaba? Hiç rüzgar da yok," demiş adam. Uşaklarıyla birlikte yürümeye devam etmişler. 3-4 kilometre ilerlediklerinde bir ağacın tepesinde oturmuş, burun deliklerinden birini tıkayıp diğerinden hava üfleyen bir adam görmüşler. "Neyi üflüyorsun arkadaş o ağacın üstünde?" diye sormuş adam. 4 kilometre ötede 7 tane yel değirmeni var. Üfleyip işte o değirmenleri döndürüyorum, diye yanıtlamış adam. "O zaman sen de bizimle gel," demiş efendileri. "Biz dördümüz birlik olursak kimse duramaz karşımızda. Şu koca dünyayı karış karış gezeriz." Üfleyici ağaçtan inmiş ve onlara katılmış. Bir süre sonra bir bacağını çıkarıp yanına koymuş, diğerinin üstünde duran bir adam görmüşler. "Ne kadar rahat görünüyorsun öyle," demiş efendi. "Ben bir koşucuyum. Çok hızlı gitmemek için bir bacağımı çıkardım. İki bacağımın üstünde uçan kuşlardan bile hızlı giderim yoksa."
O zaman sen de bizimle gel, demiş efendileri bunun üzerine. Beşimiz birlik olursak kimse duramaz karşımızda. Şu koca dünyayı karış karış gezeriz. Bunun üzerine koşucu da katılmış onlara. Çok fazla yürümemişler ki kafasına küçük bir şapka geçirmiş bir adam çıkmış karşılarına. Yamuk taktığı için bir kulağını örtüyormuş adamın şapkası. Bu ne hal böyle? Çıkar şu şapkayı kafandan. Böyle yamuk takınca deli gibi görünüyorsun. Çıkaramam, diye yanıtlamış adam. Şapkamı düz takınca hava o kadar soğuyor ki gökte uçan kuşlar bile donup yere ölü düşüyorlar. O zaman sen de bizimle gel, demiş efendileri. Altımız birlikte olursak kimse duramaz karşımızda. Şu koca dünyayı karış karış gezeriz. Altısı birlikte bir şehre gelmişler. Bu şehrin kralı kızını koşu yarışında geçecek adamın onunla evlenmesine izin vereceğini ama bunu başaramazsa kellesinin gideceğini duyuruyormuş her yerde. Bunu duyan 5 adamın efendisi meydan okumuş ama benim yerime uşağım yarışacak demiş. Kral kabul etmiş ama adamın kaybederse ikinizin de kellesini vurdururum demiş. Şartlar kabul edilmiş ve yarış hazırlıkları başlamış. Efendi koşucu uşağının bacağını takmış ve rüzgar gibi git ve ne yap et kazan bakalım demiş. Uzaktaki bir dereden ilk su getiren yarışın galibi olacakmış. Koşucu ve kralın kızı birer sürahi almışlar ve aynı anda koşmaya başlamışlar. Kız henüz biraz uzaklaşmış ki bir şey yanından rüzgar gibi geçmiş. Ne olduğunu bile görememiş izleyenler. Koşucu kısa sürede dereye varmış, elindeki sürahiyi doldurmuş ve tekrar şehre doğru koşmaya başlamış. Ama yolu yarıladığında üstüne büyük bir ağırlık çökmüş adamın. Sürahiyi yere bırakmış ve uzanmış. Fazla rahat edip uzun süre uyumamak için yolun kenarında duran bir atın kafatasını yastık yapmış kendine. Sonra da uyuyakalmış. Bu arada kralın sıradan insanlardan daha hızlı koşabilen kızı da dereye varmış. Sürahisini doldurmuş, geri dönüyormuş. Yolda uyuyan koşucuyu görünce çok sevinmiş kız. İşte şimdi işin bitti senin, demiş. Adamın sürahisindeki suyu dökmüş ve koşmaya devam etmiş. Eğer avcı keskin gözleri sayesinde her şeyi şatonun kulesinden görmeseymiş, adam yarışı kaybedecek, hem kendi kellesi hem de efendisininki gidecekmiş. Olamaz, demiş avcı. Kralın kızı yarışı kazanacak.
Tüfeğini doldurmuş, nişan almış ve başının altındaki at kafatasına öyle müthiş bir atış yapmış ki hiç zarar vermeden uyandırmış koşucuyu. Adam uyanır uyanmaz yerinden fırlamış. Sürahisinin boş olduğunu ve kralın kızının yarışı tamamlamak üzere olduğunu görmüş. Cesaretini yitirmemiş. Hemen dereye geri koşmuş, sürahisini doldurmuş ve her şeye rağmen şatoya kralın kızından 10 dakika önce varmış. "Sadece biraz bacaklarımı açtım," demiş şaşkınlıkla kendisine bakanlara. "Siz bir de beni koşarken görseniz." Kral çok kızgınmış. Kızıysa sıradan bir adama geçildiği fikrine katlanamıyor, öfkesinden kuduruyormuş. Adamla yanındakileri nasıl ortadan kaldırabileceklerini düşünmeye başlamışlar birlikte. "Ben ne yapacağımı biliyorum," demiş kral kızına. "Endişelenme, bir daha canımızı sıkamayacaklar." Sonra adamlara, "Şimdi eğlenme zamanı, dilediğiniz kadar yiyip içebilirsiniz," demiş. Onları yerleri ve duvarları demirden olan, pencereleri de demir parmaklıklarla çevrili bir odaya götürmüş. Harika yemeklerle donatılmış bir sofra bekliyormuş odada onları. Kral, "Buyurun, afiyetle yiyin," demiş. Adamlar içeri girer girmez de kapıları sürgületmiş. Sonra sarayın aşçısını çağırtmış ve ona odanın demir zemini kızarana kadar altında büyük bir ateş yakmasını buyurmuş. Sofrada oturmuş yemeklerini yerken adamlar odanın ısındığını fark etmişler. Ama bunun kendilerini rahat ettirmek için yapıldığını sanmışlar. Sonunda içerisi dayanılamayacak kadar ısınınca dışarı çıkmaya yeltenmişler. Kapı ve pencerelerin sıkı sıkıya kapalı olduğunu gördüklerinde kralın onları diri diri pişirmeye çalıştığını anlamışlar. "Bunu yapamayacak," diye bağırmış kafasında küçük bir şapka olan. "Öyle soğutacağım ki havayı, ateş bile donup kalacak." Bunu söyledikten sonra kafasındaki şapkayı kaldırıp kulağını açmış. Aynı anda müthiş bir soğuk dalgası yayılmış her yere. Odayı kavuran sıcaklık bir anda yok olmuş. Tabaklarındaki yemekler bile donmuş. 2 saat sonra adamların artık öldüğünü düşünen kral kapıları açtırmış. Odaya girdiğinde 6 adamın gayet keyifli olduklarını görmüşler. Kapı açıldığı için sevindiklerini, çünkü oda çok soğuk olduğundan biraz üşüdüklerini söylemiş adamlar krala. Kral hışımla aşçısının yanına gitmiş ve korkudan titreyen zavallıya neden emirlerini yerine getirmediğini sormuş. Aşçı, "Ama onları pişirmeye yetecek kadar büyük bir ateş yakmıştım efendim," diye yanıtlamış ve demir odanın altında hala yanan ateşi göstermiş. Kral 6 adamı bu şekilde yok edemeyeceğini böylece anlamış ve bu can sıkıcı misafirlerden nasıl kurtulabileceğini düşünmeye başlamış yine.
5 adamın efendisini huzuruna çağırmış ve sana dilediğin kadar altın vereyim. Kızımla evlenmekten vazgeç demiş. Olur majesteleri diye yanıtlamış adam. Adamlarımın taşıyabileceği kadar altın verin. Ben de kızınızdan vazgeçeyim. Kral bunu memnuniyetle kabul etmiş. Adam 14 gün içinde geri gelip altınları alacaklarını söylemiş. Sonra krallığın tüm terzilerini çağırmış ve onlardan 14 gün boyunca büyük bir çuval dikmelerini istemiş. Bir süre içinde devasa bir çuval hazırlanmış. 6 tane ağacı rahatlıkla taşıyabilen adamın sırtına çuvalı yükleyip kralın sarayına yollamış. Kral onu gördüğünde, "Bu ne kadar güçlü bir adam. Omzunda rahatlıkla taşıdığı çuvala bir ev sığar," demiş. Sonra niyetlerini anlamış ve çok korkmuş. Bu adamlar krallığımdaki tüm altınları yüklenip götürecekler diye geçirmiş aklından. Bir ton altın getirilmesini emretmiş. En yapılı adamlarından 16'sı zorlukla taşımışlar altını huzuruna. Ama güçlü adam tek eliyle almış ve çuvala kolayca yerleştirmiş. "Biraz daha altın getirsenize," demiş sonra. "Çuvalım boş sayılır hala." Kral defalarca yollamış adamlarını. Hazinesinde ne var ne yok taşıtmış. Güçlü adam her seferinde tek eliyle tutup yerleştiriyormuş hazineleri. Ama ancak yarısını doldurabilmişler çuvalın. "Biraz daha getirin," diye bağırıyormuş adam. "Bu kırıntılarla dolmuyor çuvalım." En sonunda krallığın tüm altını getirilmiş, çuvala yerleştirilmiş. Ama yine de dolmamış çuval. Çuvalı taşıyan adam, "Neyse, bu kadar yeter. Zaten tam doldurmayınca çuvalı kapamak kolay oluyor." Sonra yükünü sırtına vurmuş ve yoldaşlarının yanına gitmiş. Bir adamın krallığındaki tüm altınları yüklenip gittiğini gören kral çok öfkeliymiş. Askerlerine 6 adamı hemen yakalamalarını ve altınını geri getirmelerini emretmiş. 2 süvari alayı kısa sürede ulaşmış adamlara. Askerlerin kumandanı seslenmiş. "Hepiniz tutuklusunuz. Altınları hemen yere bırakın. Yoksa kılıçtan geçirileceksiniz." "Ne dediniz?" demiş içlerinden üfleyerek değirmenleri döndürebileni. "Tutuklu muyuz? Hele önce siz havada bir dans edin bakalım." Sonra burun deliklerinden birini kapamış ve diğeriyle iki süvari alayına doğru üflemiş. Askerler ve atları rüzgarda uçuşan yapraklar gibi gökyüzüne savrulmuşlar. Komutan ağlayıp yalvarıyormuş. Kendisinin savaşırken 9 kez yaralanmış kahraman bir asker olduğunu ve bunu hak etmediğini söylüyormuş. Bunun üzerine üfleyen adam durmuş. Komutan yanlarına geldiğinde, Git, kralına bir daha asker yollamamasını söyle. Yoksa sarayına uçarak dönerler, demiş. Kral mesajı aldığında bırakın gitsinler, büyücü bunlar, demiş askerlerine. 6 adam eve dönmüş, altınları paylaşmış ve hayatlarının sonuna kadar refah ve bolluk içinde yaşamışlar.